Bugün onuncu dönem yedinci M T K'mızı gerçekleştirdiğimiz bir zamanda maalesef eksiyiz. Ee, eksikliğimizin bir tarafı eş genel başkan, başkanımız Selma Atabey, sendikal haklarımızın ve mücadelemizin yargılanması sonucu bugün tutuklu. Tıpkı önceki dönem eş başkanımız Gönül Erdem gibi. Bugün üzüntümüzü ifade ederken KESK ve KESK'e bağlı sendikaların ve sendikal mücadelemizin neden yargılandığını birazdan Hüsnü Başkanım açılış konuşmasında açıklayacak. Ama şunun bilinmesini isteriz ki biz ne olursa olsun tutuklamalar, hükümler, doğru bildiğimiz yoldan, emek mücadelesinden, sendikal hak ve mücadelemizden vazgeçmeden her zaman doğruyu söylemeye devam edeceğiz. Bunun bedeli ne olursa olsun. Şimdi konuşmasını yapmak üzere eş genel başkanımız Hüsnü Yıldırım'a sözü veriyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, sevgili basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, bu konuyla ilgili hazırladığımız basın metnini sizlere paylaşacağım. Ee, sendikal mücadelemiz yargılanamaz. Aralarında eş genel başkanımız Selma Atabey ve önceki dönem eş genel başkanımız Gönül Erdem'in tutuklu bulunduğu ve önceki dönemlerde M Y K üyeliği yapmış, önceki dönem Ankara Şube Eş Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeliğimiz, üyelerimiz olmak üzere <clears throat> geliyor mu? Geliyor. Evet, sekiz arkadaşımızın da yargılandığı davanın üçüncü duruşması üç Ekim iki bin yirmi iki günü Ankara Adliyesi'nde görülecektir. Önceki duruşmalarda gördüğümüz üzere kendilerine atıfta bulunan suçlar arasında sendikamızın pandemi döneminde yaptığı eylem ve etkinliklerin su-, suç unsuru olarak yer aldığı üzülerek gördük. Biz biliyoruz ve anlıyoruz ki yıllardır halkın sağlık hakkı ve sağlık emekçilerinin yaşadığı sorunlara sahip çıkmak, özellikle pandeminin başlangıcı, başlangıcında herkesin korktuğu ve sustuğu dönemde taleplerimiz için yaptığımız eylem ve etkinlikler birilerini iyice rahatsız etmiş olmalı. Ayrıca ana akım medyada, haberlerde, şubelerimiz ve iş yerlerimizde pandeminin yönetilemediğini, yaşamak ve yaşatmak istiyoruz şiarıyla isyanımızı duyurmamız kimilerinin bizim hakkımızda hak bildirme, intikam alma anlayışına itmiş olmalı.
Bilindiği gibi KESK ve bağlı sendikaların kurulduğu günden beri emekçilerin haklarını ısrarlı bir şekilde savunmuş ve halkın nitelikli kamu hizmeti alması mücadelesini vermiştir. Sağlık ve sosyal hizmet iş kolunda örgütlü olan sendikamız S E S kurulduğu günden beri nitelikli, ücretsiz, erişilebilir ana dilinde sağlık ve sosyal hizmet mücadelesini yürütmeyi amaç edinmiş ve bugün de aynı amaçla mücadelesine devam etmektedir. Kurulduğumuz günden beri sendikal mücadelemizi marjinalleştirmek, bizleri de ötekileştirme çabasıyla mücadelemize ket vurmaya çalışmıştır. iki bin yedide, iki bin dokuzda, iki bin on ikide KESK ve KESK'e bağlı sendikal, sendika yöneticilerine yönelik gözaltı ve tutuklamalar yapılmış. Fakat hem Anayasa Mahkemesi hem de AİHM'in bu konuda yapılan hukuksuz gözaltı ve tutuklamalara hukuka, hukuka aykırı olduğunu tespitini yapmış. Bu şekilde toplu açılan davaların birçoğunda arkadaşlarımızın tamamı beraat etmiştir. Yukarıda anlattığımız yargısal süreç esnasında siyasi iktidarın emek, barış, demokrasi mücadelesi yürüten sendikamıza, sendikal örgütlüğümüze yönelik yargı baskısı kesintisiz olarak sürmektedir. Her dönem doğruları söylemekten imtina etmeyen sendikamız ve yöneticiler yine hukuksuz bir yargılama ve asassız iddialarla yıpranmak istenmektedir. Siyasi iktidar bu davalar ile sendikamızın emek mücadelesini suç konusu yaparak mücadelemize zarar vermek istemektedir. Üstelik ortada suç teşkil eden hiçbir delil olmadan bunu oluşturdukları suç unsurlarını yine yarat, yenilerini yaratarak iftiracı tanıklar üzerinden yapmaya çalışmaktadır. İddianamede yer alan suçlamaların tarihsel seyri bile ortada bir iftiranın olduğunun kanıtıdır. S E S tarihi emekçilerin ve toplumun sağlık hakkı mücadelesinin tarihidir. S E S tarihi aynı zamanda emeğin özgürleştiği demokratik bir sistemin yaratma mücadelesidir. Bu davayla sağlık hakkı, sendikal hak ve kadın mücadelesi de yargılanmak istenmektedir. Salgın döneminde haklarını verilmeyen sağlık emekçileriyle aktif mücadele eden sendikamızın faaliyetlerini dava konusunun yapılmasını kabul etmiyoruz. İktidarın yapması gereken halka ücretsiz ulaşılabilir nitelikli bir ana dilde sağlık hizmeti sunmak, sağlık emekçilerinin haklarını vermektir. Hak mücadelesi veren emek örgütlerini yıpratma çabası sonuç vermeyecektir. Bu hukuksuz davada yargılanan tüm arkadaşlarımız serbest bırakılıncaya kadar mücadelemiz devam edecektir.
Bu mücadelede iş kolumuzdaki emek ve meslek örgütleri başta olmak üzere tüm demokrasi güçlerini üç Ekim iki bin yirmi iki günü pazartesi günü yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davaya davet ediyoruz. Saat dokuz otuzda adliye önünde buluşmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.